Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Çiz Bakalım oynuyoruz. Ben O Yeşil.
Ben Steve.
Hazırsan Arda. İlk gösterme. üç, iki, bir. Başla.
C dört.
Helal. Bunu sileyim mi?
Büyü fenaydı ya.
Sildim bunu.
üç, iki, bir. Başla.
Map. Radar. Bu ne lan? D A S iki.
Doğru. <laughs> Bravo.
Bravo. üç, iki, bir. Başla.
Glock. Headshot. Adam öl, kill, headshot. Tabanca. U S P, P iki yüz elli, Beretta, Tec nine, Deagle.
Deagle'lar.
Bravo.
<laughs> Bravo.
üç, iki, bir. Başla.
A W P.
Bravo. <laughs> Çok iyi.
Adam neler neler biliyor.
<laughs> Aha bu sıkıntı. Tamam.
<laughs> Niye çizemeyecek?
Tamam.
üç, iki, bir. Başla.
Bunny.
Abi bu.
Doğru mu?
<laughs> Doğru. Helal.
<laughs>
üç, iki, bir. Başla.
Molotov. <laughs> Bu kolay.
<laughs> İşte bu adam biliyor.
Bu bayağı kolay.
üç, iki, bir. Başla.
Pompalı.
<laughs> Şunu silelim.
Kill. Headshot. Kill. Bir.
beş.
Bir.
Bitti.
Kill.
Abi ya.
Neydi?
One tap, one tap. Bir, bir tane atıyor işte de.
Avante.
<laughs>
Tek frame olsun.
iki, bir. Başla.
Kelebek.
Bravo. <laughs> Çok kolay.
Valorant Lig logosunu çizdi aslında.
<laughs>
üç, iki, bir. Başla.
A W P. No scope. Şarjör. Scope, me, zoom.
Nasıl çizeceğim bunu anasını diyeyim. Şöyle
Bitti.
Neydi?
Dragon Lord ya.
Dragon...
Evet oğlum, ejderha çizdim oraya.
Aa.
Kafa çizdim bir tane.
Dragonları nasıl çizecek?
<laughs> Hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Teçhizat. Envanter. Bay menüsü. Bıçak, karambit. <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum, ne çizdim. Bıçaklamak, kesmek, envanter.
Bit.
Değil mi?
Neydi?
Abi anahtar işte, kasaya sokuyorsun, kasa açıyorsun.
Ha.
Kutu açma.
Oha oğlum, hiç, an, hiç anlaşılmadı.
Bitti değil mi? Evet.
Bitti. Başlıyorum ben.
Başla başla.
Arkadaşlar bizi takipte kalmaya devam edin. Ligi izleyin. Bomba gibi geliyoruz.